Aynen, bana ŞEKR lazım.
Ne hakkında konuşuyorsunuz?
Evet, neden heceliyorsunuz?
Hayır, söyleme.
Hayır, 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 söyleme.
Neden?
Ya bunu nasıl söylesem?
Kinger heceleyemiyor.
Ne?
Heceleyemediği istekleri hakkında konuşuyoruz. Sesli heceliyoruz ki çok heyecanlanmasın.
O bir yetişkin. Neden şeker sözcüğünü kaldıramasın?
Şeker, şeker, şeker.
Şeker yok. Şeker yok. Şeker yok.
Ya.
Ne oluyor ulan?
Söyledik ya, TATLI sözcüğünü duyduğunda heyecanlanıyor.
Ne diyorsunuz?
Vergiler.
Aman ya.
Ne o, gözünüzde tatlı bir çocuk mu?
Tatlı, tatlı, tatlı.
Tatlı değil. Tatlı değil. Tatlı değil.
Öf.
Eğer YEMK hakkında konuşmak istiyorsan hecele.
Peki o zaman alalım mı CHP'si?
Cips?
Dostum
Aa, hadi ama.
Ne?
gerçekten mi?
Ama heceledim.
Cipsi hecelemeyi biliyormuş.
Cipsi heceleyip de şekeri nasıl heceleyemez?
Şeker, şeker, şeker.
Şeker yok. Şeker yok.
Hay ben.
Ağzı bozulmaya başladı.
Şeker yok.
U, Y, K, U zamanı.
Evet.
O yok ne sanıyor bu?
Parti.
Biraz TATLI